Ay kızım benim, gel gel kızım benim, gel gel gel. Hadi iç, iç suyunu iç. İç suyunu iç kızım hadi. Burada sessiz sessiz ne güzel duruyordu ya. Nereden bahçeye çıkardım bilmiyorum ki. İlaçlama yaptı acaba. Böcekler için kardeşim ondan mı acaba etkilendi? Etkilenir mi bilmiyorum ki. Kızım inşallah Allah'ım duamı kabul eder inşallah Rabbim. İnşallah çok iyi bir veteriner çıkar da seni iyileştirir. Bütün tavukları ölmezsiniz inşallah. İngilliyor, görüyor musun? Nasıl ingilliyor? İnsan gibi. Adam diyor ilk defa böyle bir hayvan gördüm diyor ya. Ay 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 sesi, sesi biraz kesiliyor sanki. Ay ay tamam olsun. İyileştireceğim seni inşallah Allah'ın izniyle. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Veteriner bakmadı mı? He? Ne oldu kızım? Al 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 al. Aç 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 ağzını. Aç ağzını. Aç kızım. Ha, aç aç aç. Ha, aç aç. Al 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 kızım al. Ya ne yaptımsa hayvanı bir türlü kendine getiremedim ya. Canım benim, kurban olurum ben sana. İlk defa böyle bir hayvan görüyorum ağlayan. Bak burada büyüttüğüm hayvanlar hep burada. Nerede? İlaç da vermediler. Götürdüm veterinere. Bana diyor kes. Nasıl keseyim? Ağladım, sinirlerim bozuldu. Allah Allah. Nerede benim tavuklar nerede? Üvey çocuklarımın resmi bile baktırıyor. Torun baktırıyor. Bu da bir yıldır aldım bu tavuğu Hastane Caddesi'nin oradan. Çocuklar taze yumurta yesinler diye. Alıştım şimdi de böyle dışarıya yer yaptıktan sonra bir baktım ki ingildemeye başladı. Ağlıyor. Hiç hayatımda böyle ağlayan bir tavuk da görmedim. E şimdi de ölmesini istemiyorum. Elimden geleni yaptım. Doktora da götürdüm, veterinere. Veteriner de getirdi, ağzına bir şey böyle kana soktu. Dedi bu dedi ciğerleri gitmiş, ölür kes dedi. Ben de kesemediğim için şimdi üzülüyorum. Yani iyileşmesini istiyorum hayvanımın. Çocuklara taze yumurta yapsın, mahalledeki çocuklara, bizim çocuklara diye. Ciğerleri bitmiş deyince ben de ağladım, dayanamadım. Ne var dedim, yani bir ilaç verin, bir şey verin dedim, iyileşmez mi kesin deyince ben de ağladım, dayanamadım. Ölür dediler. Keşke iyileşse. İyi olsa yani çok sevinirdim. Söz verdim çocuklara, dedim ki çift sarılı yumurta yapacak size vereceğim diye. Taze taze yedireceğim diye.
Ne yapayım bilmiyorum işte. Gözde'yi, Gözde'yi getirdim, bahçede yer yaptım. Kutu gibi bir şey atmışlardı. Zaten yer, yer, yer yaptığım zaman oraya götürecektim. Orada dün yer yaptıktan sonra hayvan dedim biraz dolaşsın. Dolaştıktan sonra zaten bu böyle oldu. Acaba zehirlediler mi? Bir şey mi yaptılar hayvana bilmiyorum. Oradan sonra bir baktım ki kendi kendine dolanıyor, bağırıyor, bağırıyor. Artık dayanamadım, eve aldım. Yer, yerinde bırakamadım. Akşamları gündüz bırakacaktım. Orada dolaşacaktı. Akşam da kucağıma alıp e, arabanın içine, sepetin içine koyacaktım yani. Böyle e, rengi biraz koyu olan hayvanların ismini Gözde ismini koyuyorum ben. Bir de yumurtaları çok taze oluyor. Bu e, hayvanların yumurtası e, çift sarılı olduğu için dedim yani mahallede çocuklar taze taze yumurta yer. Şimdi de çok üzülüyorum. Sabaha kadar uyuyamadım. Bu hayvan böyle ağladıkça, bağırdıkça ne yapacağımı şaşırdım. Kendi çocuğum gibi beslediğim için yani ismini Gözde koydum. Böyle besliyorum, büyütüyorum çocuğum olmadığı için. Tek istediğim Gözde'nin ölmemesi. Çünkü mahallede çocuklara söz verdim. Ben bunu büyüttüğüm zaman dedim sizlere yumurta vereceğim diye. Şimdi Gözde'ye de bir şey olursa mahalledeki Alsancak'taki çocuklar nasıl yumurta yiyecek taze taze? Onu düşünüyorum yani. İnşallah Gözde ölmez. İnşallah iyi bir veteriner çıkar da yardımcı olur. Bütün hayvanlara, insanlarımıza da değer veririz. Hayvanlarımıza da inşallah değer veririz. Ölmezler, sağlıkları iyi olur inşallah. Oy, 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 gülüyorlar bana, ne yapayım, çocuğum çocuğum yok diye büyütüyorum böyle taze taze yumurta yesinler diye gençler. Bak buraya yer yaptım, dedim ki hayvan burada güzelce dolaşsın. Evet, buraya zaten getirmiştim işte, buraya bıraktım. Bıraktıktan sonra akşamüstü baktım ki ingildemeye başladı hayvan. Mısıra kadar attım yani, yiyeceğine kadar, e, yemlerine kadar getirmiştim. Ondan sonra bir baktım ki hayvan böyle ingildemeye başladı.